Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bahçe, balkon bahçeciliği hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Kendimin de yaptığı üzere balkonda yetiştirdiğimiz işte salatalık olsun, domates olsun, bu gibi konular hakkında pratik ve hızlı bir şekilde nasıl yetiştirileceğini biraz paylaşmak istedim sizinle. Öncelikle benim yapmış olduğum buradaki bir sistemi göstermek istiyorum. Yaklaşık 1 metreye boyunda yaklaşık 15 santim genişliğinde bir saksı üzerinde denedik bu yaptığımız çalışmayı. Bayağı da verim aldık. Mahsullerimizi de görebiliyorsunuzdur. Fazla su aslında koyduk biz. Aslında yanlış tarafımız oydu ama gerekli bakımını yaptıktan sonra büyümesi sağlandı. Yeni ektiğimiz fideler de yavaş yavaş çıkmaya başladı. Burada ikinci ürettiğimiz soğanla birlikte diktiğimiz diğer fidelerimiz uzuyor. Buradaki amaç aslında dikkat etmeniz gereken şey tamamıyla içerisindeki toprağın gübreli olması aslında. Ben gübreli kullanıyorum. Gübreli çok daha iyi ve gelişim açısından güzel oluyor. Gübreli tarım çünkü bu açıdan en iyisi diyebilirim ben size. Daha sonra da yaptığınız dikim sonrası fidanların hemen yanına bir çıkması için tel olur bu. Ya da bir çubuk yardımıyla buna sarması için bunlara özen gösterin bence. Çünkü bunlar daha sonra bunun sarılması anlamında tutunaklı olması açısından önemli. Çünkü sarılmadığında şöyle bir şeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şu anda bir göstereyim. Şu an mesela bu ürün sargıda olmadığı için yere düşüyor. Mecburen bunu tutturması için kenardaki dala tutunması için oraya bırakıyoruz. Bunu normalde kendi sarmaşığıyla birlikte kendi tutunarak bir şekilde ilerlemesi lazım. Bunu kendi yapmaz ise eğer böyle yatıyor. Ama yatmaması açısından bunlar en iyisi. İki günde bir su verirsiniz. Su ihtiyacını karşılamış olursunuz. Ve güneş gören bir bölgede olursa da fotosentezle birlikte büyümesine yardımcı olmuş olursunuz. Verdiğim bu bilgi eğer size yararlı geldiyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Teşekkürler.